Bir elini havaya kaldırdı Barış Saka. İlk düdüğünü çalmak üzere. Düdüğü çalıyor. İki takıma başarılar diliyoruz. Konuk ekip Elazığspor'un vuruşuyla mücadele hareketleniyor. Hakan Bilgiç topla buluşan oyuncu. O gün Temizkanoğlu görüntüye geliyor. Traore bir çalım şut şansı buldu. Vuruşu, top direkten dönüyor. Karşılaşmanın başından beri iki takımın da yakaladığı en kritik pozisyondu. Anıl, Murat Akyüz atağa katıldı. Murat yaptı ortasını. Kafa vuruşu ve gol! Pote atıyor! Murat'ın ortası, Pote'nin kafa vuruşu. yirmi üçüncü dakika, Adana Demirspor bir sıfır öne geçiyor. Ama bir pas hatası, orta saha bomboş şimdi. Anıl alıyor. dörde dört yakalandı savunma. Burak'a doğru pası. Burak ceza sahasında. Vuruşu ve gol! Adana Demirspor atıyor. otuz dördüncü dakika iki sıfır oluyor. Burak Çalık kaydediyor golü. Tekrar izliyoruz. Anıl'ın güzel pası. Burak'ın koşusu. Sol ayağına doğru çekiyor Burak. Ve tecrübeli isim Serdar Kulbilge'yi mağlup ediyor. Skor iki sıfır oluyor. Şimdi orta içeriye doğru kafa vuruşu ve gol! Top ağlara gidiyor. kırkıncı dakika. Farkı bire indiriyor Elazığspor Adana Demirspor karşısında. Tekrar izliyoruz. Lamcet Çehudi vuruşu yapıyor ve topu ağlara yolluyor. Maçın kırkıncı dakikası. Burak ceza sahasına doğru yönlendirdi. Savunma uzaklaştırdığı anda da Barış Saka ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor. Thiago Bezerra, Pote tekrar. Şimdi Anıl. Anıl'ın pası, Pote. Sol tarafta Burak vuruşu. Offside bayrağı havada. Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. En direkt serbest vuruşla hareketlenecek oyun. İşaret şimdi geldi. Thiago. Thiago vuruşu Serdar. Top hala ceza sahasında, kafa vuruşu ve gol ama offside. Offside. Murat Akyüz kafa vuruşunu yaptı ama yardımcı hakem tereddütsüz offside bayrağını kaldırmıştı. Bir orta içeriye doğru. Thiago Bezerra sağ kanada doğru. Murat Akyüz'ün ortası, kafa vuruşu. Serdar çeldi, Anıl vuruyor, dışarı yolluyor. Hemen kullandı Elazığsporlu oyuncular. Gözler maçın hakeminde ve Barış Saka son düdüğü çalıyor. yirmi beşinci haftanın ilk maçını bitiriyor. Adana Demirspor Elazığspor'u iki bir mağlup ediyor. yirmi üçüncü dakikada Pote, otuz dördüncü dakikada Burak, skor iki sıfır oldu. kırkıncı dakikada Lamcet Çehudi Elazığspor'un tek golünü attı ve ilk yarının ayrıca maçın da skoru ortaya çıkmış oldu.